Ancak bir uzmanla değerlendireceğiz bu konuyu. Canlı yayın konuğumuz Acil Tıp Uzmanları Derneği Başkanı Profesör Doktor Başar Cander. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkürler Müge Hanım.
Evet efendim, dünden beri konuşuyoruz. Özellikle virüsün %70 daha hızlı yayıldığı iddia ediliyor. Yine İngiltere Başbakanı'nın ifadeleri bu yöndeydi. %70 daha hızlı bir yayılım sağladığı söylendi. Şimdi bu virüsleri bildiğimiz kadarıyla sürekli mutasyona uğruyor ki eminim binlerce kez de uğramıştır diye düşünüyorum. Peki bu mutasyonun diğerlerinden farkı ne? Yeni bir küresel dalgalanmaya neden olabilir mi?
Evet, sizin de bahsettiğiniz gibi Covid-19 salgını başladığından beri bu mutasyonların olabileceği konusunda görüşler belirtilmişti ve sık sık buna benzer ama küçük dozda, küçük nasıl diyeyim, etkisi küçük olan mutasyonlar oluşmuştu ve bu doğal olarak olabilecek şeyler bunlar. Ama bu seferki mutasyonun bize genelde mutasyonlar olumlu özellikler oluşturur diye bekliyordum. Bu mutasyonda bundan farklı olarak hızlı bulaşabildiğini gösteren deliller oldu. Dolayısıyla bu biraz tedirgin ediyor. Ama daha başlangıç aşamasında evet hızlı bulaşabiliyor ama mortalite yani ölüm oranları, ağır hastalık oranlarını belirleyen bir şey yok. Ama tabii Covid-19'la mücadelede daha kontrol altına alamadığımız için ve diğer daha önce yaşadığımız virüslere göre bulaşma hızı çok daha yüksek olduğu için bundan daha yüksek hızlı bir bulaşmayla karşı karşıya kalmak işi epey zorlaştırabilir düşüncesiyle tedbirlerin erken alındığını görüyoruz. Ama tabii bu daha mutasyon belli oldu, yayılma hızları ölçüldü ve daha hızlı olduğu tespit edildi. Ama bunun dışında elimizde veri yok. Bunlar da önümüze gelecektir. Ve bu yüzden uçuşların erken dönemde kısıtlanması önemli bir şey. Daha önce de biz bu tecrübeyi yaşamıştık biliyorsunuz ilk dönemde Şubat ayından itibaren. Dolayısıyla bu nereye ne kadar yayılacak, hangi ülkelerde bu mutasyon geçerli, İngiltere'de mi oldu yoksa İngiltere'ye başka yerden mi geldi? Bunlar açığa çıktıktan sonra daha net tablo görünecektir. Sevindirici olan kısmı şu, yani bu hastalığı daha ağır seyrettiğine dair bir veri yok elimizde. Daha öldürücü olduğuna dair de bir veri yok. Ama sadece bulaşma hızı yine tedirginlik oluşturuyor.
Şimdi hocam baştan beri konuştuğumuz bir konu var. Siz uzmanların söylediği hani mesafe, sosyal mesafeye dikkat edin. Hani maske kuralına dikkat edin ve bizler de bu kurallara uymaya çalışıyoruz. Şimdi dönüp baktığımızda şimdi bu mutasyona, bu bulaşıcılık daha mı hızlı yayılacak? Hani mesafeye daha mı fazla mesafe bırakmalıyız aramızda ya da maske kullanımının daha farklı, atıyorum bugün bir maske takıyorsam artık bu yeni mutasyonla birlikte maske sayımımı çoğaltmam gerekiyor. Yani vatandaş dışarıda ne yapmalı?
Hayır, yok. Tedbirlere daha sıkı uymak dışında bir şey beklemiyoruz. Yani sıkı derken maskeyi çıkartmamak, maskeyi düzgün takmak. 3 tane maske değil, normal bir maskeyi düzgün takmak. Mesafe kurallarına uymak ve mümkün olduğunca, bakın yeni bir dalga, yeni bir şey olabilir, daha etkileri de bilmiyoruz. Yani bu dönemde yapacağımız en önemli şey yavaş yaşamayı öğrenmek. Yani oradan oraya, buradan buraya gidip gelip yaşamayacağız. Evden işe, işten eve zorunlu yaşamaya devam edeceğiz. Tedbirlerin sıkı uygulanması bu. Mümkün olduğunca, zaruret olmadıkça, zaruriyet olduğu kadar kişiyle temas etmemiz gerekiyor. Yani mümkün olduğunca az kişiyle görüşmemiz gerekiyor. Tabii iş yerleri buna müsait olmayacaktır. İş yeri bu şekilde olan insanlar vardır. O zaman da tedbirler. Yani mesela bu mutasyondan sonra mesafe daha kısaldı. Pardon, mesafeyi daha uzun tutmamız gerekir. Böyle bir şey yok önümüzde. Yani öyle bir veri yok önümüzde. Yani mesela 1,5-2 metre mutlaka bunu tutalım diyorduk. Yok, bu sefer 3 metreye çıkacağız. Öyle bir şey değil bu. Mesafeler aynı, maskeler aynı, tedbirler aynı. Ama daha dikkatli olmak zorundayız çünkü daha hızlı bulaşıyor. Daha çok kişiye bulaşacak. Ama aynı tedbirlere devam etmek durumundayız.
Şimdi hocam dünden beri konuşulan bir başka konu var. Şimdi biz uzun zamandır artık aşıyı bekliyorduk. Gözler aşı çalışmalarındaydı. Artık yavaş yavaş da sona gelmiştik. Biz de Aralık ayının sonunda itibariyle artık aşı çalışmaları da Türkiye'de başlanacak uygulamalar. Aşı olduktan sonra artık yavaş yavaş bu virüsten tamamen kurtulmayı beklerken. Şimdi bazı iddialar var. Bu mutasyonla birlikte bu aşı çalışmalarında da bazı değişiklikler olacağı. Aşılar mutasyona uğrayan yeni türe karşı etkili olmaz gibi iddialar ortaya atıldı. Siz neler söylüyorsunuz?
Ya şimdi bu iddiaları ortaya atmak için herhalde zaten bir kısmı aşı olmayacak olanlar tarafından atılıyor. Çünkü daha bununla ilgili ve yani bu aşıların kapsadığı alana ait bir mutasyon, yani şunu söyleyeyim, olan mutasyonun bu aşı konjonktürünün dışında olduğu bir mutasyon olduğunu düşünmüyoruz. Yani aşıların da, şu andaki elde edilen bilgiler doğrultusunda tabii konuşuyoruz. Bu aşıların etkinliğini değiştirecek bir mutasyon değil. Zaten aşılar daha geniş kapsamlı bir etki alanı oluşturacak şekilde üretiliyor. Dolayısıyla zaten şu ana kadar defalarca mutasyon olmuştur. Sizin de haberin başında söylediğiniz gibi. Her mutasyonda aşı değişecek diye bir kural yok. Yani aşı üretilen bölümler daha geniş kapsamlı, dolayısıyla daha etkin olmaya devam eder. Ama tabii bu ihtimal çok küçük olarak mevcut mu? Önümüze çıkar mı? Onu önümüzdeki günler gösterecek. Ama yani %100 kesin konuşmamak durumundayız. Nitekim böyle bir şey beklemiyoruz.
%100 demesek %95, %100'e yakın bir süreçte aşının etkin olacağını düşünüyoruz şu andaki veriler doğrultusunda. Ama ilerideki günlerde şimdi bu Covid-19'u daha yeni yeni anlamışken üzerine böyle bir mutasyonla daha hızlı üreyen bir şekilde karşımıza çıkması, önümüzdeki günlerde yeni veriler ortaya koyar mı? Yeni şeylerle karşılaşır mıyız? O değerlendirmeler yapılır. Ama şu andaki veriler doğrultusunda nitekim İngiltere aşılamaya devam ediyor orası çıktığı halde. Öyle olsaydı o zaman bu aşılamanın gözden geçirilmesi lazımdı. Onlar ilk aşılamayı yaptı ve devam ediyorlar.
Şimdi hocam şunu da sormak istiyorum. Sizin de dediğiniz gibi daha yeni ilerleyen zamanlarda tabii araştırıldıkça daha yeni sonuçlar çıkacaktır elbet karşımıza ama şimdi dün gece itibariyle biz İngiltere'ye olan kapıları kapattık. Size göre bu tedbir yeterli olacak mı bizim açımızdan?
Şimdi mümkün olduğunca geç giriş yapmasını sağlamak zorundayız. Bunun için de ilk başta Mart ayında Covid-19 ilk geleceği zaman işte Şubat ayında aldığımız tedbirlere benzer bir şekilde yurt dışından gelişleri mutlaka çok kontrol altına almak ve böyle bir mutasyona uğramış bir virüs bizde yokken buna kapıları mümkün olduğunca kapatmak zorundayız. Ama tabii ki İngiltere'de olan mutasyon bizde de belki olabilir. Yani bulaş dışında. Onun bir garantisi yok. Bunun dışında siz ne kadar kontrol altına alırsanız alın, dolaylı uçuşları kontrol altına almak kolay değil. Yani mesela hangi ülkelerde görüldü? İngiltere, Danimarka, işte bizim yasakları, Güney Afrika vesaire. Ama şu anda bize gelen uçuşlarda mesela biri girmiş olabilir. Ne yapıyoruz şimdi? Bunlar karantinaya alınıyor buradan gelenler. Ama bütün uçuşlar kapatılmadıkça ülkeler arasındaki seyahatler serbest olduğu sürece bunu tam kapatmanız mümkün değil. Bunun için sadece elimizden gelen tedbiri almaya çalışıyoruz. Yani zaten dünyada hiçbir ülkede ben bütün uçuşları şu anda kapattım diyemiyor. Böyle bir şey yok. Belli ülkelere koyuyorsunuz. Ama bu bütün sorunu ortadan kaldırıyor mu? Kaldırmıyor. Çünkü şu anda 4 ülkede tespit edildi. Belki 2-3 gün sonra başka bir ülkede tespit edilmiş olacak ama o ülkeden bize gelmiş olan vatandaşlar olabilir. Başka ülkenin vatandaşları olabilir. Dolayısıyla bunu tamamıyla engellemek mümkün olabilir mi? Çok kolay değil. Ama mümkün olduğunca geciktirmek, almamaya çalışmak, kapıları kapatmak bir tedbir görünüyor.
Hocam bir de şunu sormak istiyorum. Demin aşıyla ilgili konuştuk. Daha henüz dediniz biraz daha görmemiz lazım önümüzü. Peki şimdi mesela bizde korona testi pozitif çıkan kişilere verilen ilaçlar var. Bu filyasyon ekipleri tarafından getirilen ilaçlar. Ola ki böyle bir durumda bu ilaçlarda da değişikliğe gidilir mi?
Yok, o konuda böyle bir değişiklik olması için bir defa bu virüste meydana gelen mutasyonun virüsteki hastalık etki mekanizmalarını değiştirmesi gerekiyor. Böyle bir şey olmadığı için, aynı sistem çalıştığı için tekrar bununla ilgili bir ilaç değişikliğine gidileceğini düşünmüyorum. Ama tabii ki bu mutasyondan kaynaklanan yeni semptomlarla yeni bir tür ki tanımlanmadı, edilmedi ne zamandır? Çünkü bu da yeni değil. Yani neredeyse 20-25 günlük bir süreçten bahsediliyor. Öyle bir yeni bir hastalık modeli de oluşmadığı için böyle bir sorunla karşılaşmayacağız. Zaten dikkat ederseniz biz bu ilacı tamamen bu elde ettiğimiz virüsü öldüren bir ilaç olarak vermiyoruz ki zaten. Biz ne yapıyoruz? Oluşan mekanizmaları kontrol altına alabilecek yan ilaçlardan bir kısmını veriyoruz, fayda olabileceğini düşünerek. Dolayısıyla aynı durumda aynı etkileri bekliyoruz. Yani onun için böyle bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Ama o değil de Covid-19'un hastalık seyriyle ilgili önümüze yeni ilaçlar çıkabilir. Üzerine çalışılıyor. Biliyorsunuz işte Kıbrıs'tan bir meslektaşımız bir şey açıkladı. Amerika'dan açıklayanlar var. Onlar protokolleri değiştirebilir.
Peki hocam, çok teşekkürler değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.